Denizli Metropol olarak senin de konuşmanı başlarken söylediğin gibi Denizli'de 4 sivil toplum liderini toplayarak bu akşam 2021 ve 2022'yi konuşacağız diye bu TED'in güzel salonunda bizleri misafir ettiğiniz için size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten biz de çok uzun zamandan beri gerek koronanın etkisiyle gerekse yani biz de kendimizi organize edemedik. Belki sizler de bizleri organize edemediniz. Yani eskiden daha sık yaptığımız bu toplantıları uzun süreden beri yapamaz olduk. Tabii ifade ettiğin gibi dört başkanın Denizli sivil toplumda Denizli'nin sanayisi, ticareti ve özellikle tarımı ve ihracatı ile ilgili önemli çalışmaları var arkadaşlarımızın. Bunları burada konuşmak, bunları paylaşmak güzel bir şey. Dolayısıyla yani siz bizi metropol ekranlarında bu noktada bu imkanı verdiğiniz için yani tüm metropol ekibine, paydaşlarına çok çok teşekkür etmekle başlamak istiyorum.
Öncelikle Denizli Metropol'e çok teşekkür ediyorum. Denizli'mizin lokomotifi olan 4 oda başkanıyla yapılan bu programı çok değerli ve önemli görüyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Biz bize dört başkan bir araya getirdiğiniz için sizlere de Metropol'e teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İnşallah hayırlara da vesile olur.
İnşallah.
Böyle bir şey.
Öncelikle mesleki yönden sizi bir tebrik edeyim.
Estağfurullah.
Bence bugünü özellikle seçmişsiniz. Yani bakmışsınız Fed'in faiz kararını, Merkez Bankası'nın para piyasası kurulu kararını <clears throat> ve böyle bir günde dört tane başkanı zannediyorum Türkiye'nin hiçbir başka yerinde bir kanal toplayıp
Evet.
Bu organizasyonu yapmadı.
Aslında böyle bir planlama yapmamıştık ama timing olarak çok iyi bir güne oturdu gerçekten de.
Evet ve evet yani doğru bir gün eğer hani rastlantıysa şansınız varmış.
Kesinlikle.
Bilerek yaptıysanız
Biz normalde çarşamba günleri yapıyorduk ama bugün perşembe tüm oda başkanlarını, evet sağ olun.
evet, bilerek aldıysanız tebrik edeyim demiştim. Neyse ama bizi de bir araya getirmiş oldunuz. Teşekkür ederiz.